Merhaba arkadaşlar. Lütfen videoyu sona kadar izleyin ki, tüm gelişmelerden haberiniz olsun. Videoya geçmeden önce kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hemen Emanet dizisinin yeni bölümüne geçelim. Yeni bölümde bizleri neler bekliyor? Yaman, Seher'e küçük bir sürprizde daha bulunacak. Yaman, Seher'e papatya dolu bir sepet hediye edecek. Seher de Yaman'ın bu hediyelerine çok mutlu olacak. Bunun sonucunda da Seher ve Yaman aşkı çok büyük bir aşka dönüşecek. Dizimizin yeni bölümünde Yaman, Seher'e çok güzel sürprizlerde bulunacak. Seher, Yaman'ı mutlu etmek için her zaman onun yanında duracak. Yaman da hem iş hayatında çok başarılı birisi olacak. Hem de Yaman ailesine özen gösteren birine dönüşecek. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Daha çok video için abone olmayı, beğeni atmayı ve bildirimleri de açıp yorumlarınızı atmayı unutmayın arkadaşlar.